Evet arkadaşlar, bir dakika bir bilgi serimize Türkiye'de su kaynaklarının kullanım oranlarıyla devam ediyoruz. Ki Türkiye'de içme ve kullanma suyu olarak daha çok yeraltı sularından yararlanıyoruz. Ancak son yıllarda nüfusun artması, kentleşme ve sanayileşmeye bağlı olarak baraj gölleri ve akarsulardan da içme ve kullanma suyu elde ediyoruz. Onları da kullanıyoruz. Ki bu anlamda su kaynaklarının bir başka kullanım alanı sanayi faaliyetleri. Özellikle sanayi tesislerine soğutma, yıkama, boyama faaliyetlerinde, bunun yanında meşrubat sanayisinde e, tabii ham madde olarak yine suyu kullanabiliyoruz. Su kaynaklarından tarımsal faaliyetlerde daha çok yararlanıyoruz. Ki oransal bazda baktığımızda yüzde yetmiş dörtlük bir oranla tarımsal kullanımın birinci sırada geldiği, bunun yanında endüstriyel sanayide kullanımın yüzde on bir, evsel kullanımın yüzde on beş ile karşımıza çıktığını bu tabloda görüyoruz arkadaşlar. Evet, bir dakika bir bilgi serimizde yine devam ediyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Size iyi çalışmalar diliyorum.